Arkadaşlar bugün inci açıyoruz, inci.
Arkadaşlar.
İnci açıyoruz, inci. İstiridye açıyoruz, istiridye.
İçinden de gerçek bir inci.
Aa, gerçek mi? O zaman ben o inciyi satarım, para kazanırım.
Ya hayır.
Ne yaparım? Ya satarım, gerçek çıkarsa.
Hayır.
Lütfen ama ya.
Arkadaşlar göster bakalım.
Dur bakayım, şöyle bir şey çıkıyormuş arkadaşlar.
Şöyle ben.
Arkadaşlar istiridye kolye aldık.
Nereden gelmiş? Dur önce ona bakalım mı? Bir tane hangi ülkeden gelmiş bu?
Çin'den.
Hangi Çin'den mi gelmiş?
Yok, Çin'den.
Çin'den.
Kore'den mi gelmiş?
Şeyden gelmiş bu. Japonya'dan gelmiş. Çok değerli bir şey, yabancı.
Ver bakayım, göstereyim. Arkadaşlara göstereyim hemen.
Yabancı.
Tamam, yabancı bu. Yabancı yazıyor ha.
Arkadaşlar şöyle istiridye konserve de burada da kolye ucu var. Bu şeyden, konserveden istiridyeyi çıkaracağız. Arkasında talimatları var bakın.
Ver bakayım.
Çıkaracağız. İçinden de bu incimizi çıkaracağız. Sonra kolyemizin içine koyacağız. Bir şey göstereceğim arkadaşlar. Dur Elif, çok heyecanlısın, dur.
Çok heyecanlıyız ya.
Ben de çok heyecanlıyım.
Gerçek inciyse.
İlk defa. Şu incilerden biri çıkıyormuş arkadaşlar.
Gerçek inciyse.
Bu incilerin isimlerini bir tane bakalım ama bu incilerin ismini ben okuyamayacağım. Çünkü farklı farklı harfler yazıyor.
Dur,
Japonya.
Hadi açalım.
Ben açacağım.
dur, dur, dur. Tamam, ben de açayım, ben de açayım ya.
Hadi Elif açsın.
Belki böyle değerli bir elmas çıkar Elif. Allah, zengin olduk o zaman Elif.
Hadi Elif.
Dur.
Dur, bıçağı babana ver kesinlikle dur.
Dur, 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 şöyle şöyle. Bıçakla değil, bıçakla değil şimdi.
Bıçak.
Ah, ay yaşıyor. Gerçek, gerçek. Ha, gerçek inci.
Aa, Allah seni ne yapmasın, beni korkuttun ya.
Ha, ha, gerçek inci Elif.
Arkası şeffafmış.
Ya biz bunu öldüremeyiz ama ya. Biz bunu öldüremeyiz. Canlı bu ya.
Arkadaşlar bu suyun içinde canlıymış.
Ama bu canlı. Nasıl yapacağız? Egemen gel, canlı bu.
Aa, istiridye.
Gelsene.
Arkadaşlar istiridye. Dur dur bir dakika arkadaşlara göstereyim. Şöyle bir netleştirelim. Arkadaşlar bakın suyun içinde istiridye canlıymış.
Görmüyorum.
O kasadaki beyefendi demişti bu canlı diye.
Bakayım.
Ay böyle bakar mısın? Kendi deniz suyunda hem de. Şuradan açacağız anneciğim, dur.
Ha, dur
Dur.
Şuna
ben bir bak.
Dur, dur.
bir tane, şunu bir çıkarayım şunu.
Ha, ben hiç bakmadım ya.
Ama dur, önce açak mı? Dur, beraber çıkaralım, dur.
Elif bir tane incelesin. Hadi incele bakalım anneciğim.
Tamam, bir tane dur. Biz de inceleyelim. Gerçek inci. Egemen bir tane tabak ver. Dur bekle, dur bekle. Yavaş aç. Ya öldürme, dur yavaş ya.
Dur ya dur. Olsun, suyun içinde duracak, öldürmesin.
Dur ya. Ha.
Aç anneciğim hadi.
Şunu açamadım ben ya. Şu dolaştı ya.
Aa dur, tabak getireyim, ben de bakacağım.
Dur Egemen de bakacak, heyecanlandım.
Elif.
Çok değişik. Dur ben yardım edeyim.
Anneciğim bak.
Ben yardım edeyim.
Sen onu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım günahlarımı affeyle.
Bekleyin. Açıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur bak, bekle Murat, bekle bekle, kamerayı alalım şöyle.
Ha, açalım.
Dur dur getirdim ben, sen şey yap.
Ama açılmıyor. Ah, elime bulaştı ya.
Ay suyu dök. Suyu be, bir şey olmaz.
Ha, çıktı. Elim eline ısırır mı acaba?
Arkadaşlar bakın şimdi. Ne ısıracak ya, bu şey değil ya, pirama değil ya, istiridye.
Aa. Ama çok değişik bir şey. Baksana şuna.
Göstersene bir tane kameraya.
Egemen sen de bak.
Egemen bile geldi arkadaşlar.
Evet. Çok değişik bir şey.
<laughs> Egemen nerede?
İçinde bir şey var, içinde bir şey var.
Dur lan. Aha, içinde inci var, inci var. Gerçek çıktı. Evet, inci çıktı içinden.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı.
Aa, çıtır çıtır ediyor.
Elif dur. Yavaşça ben açayım mı?
Ay midyeye benziyor aynı arkadaşlar. Bakın şöyle gösterelim arkadaşlara. Böyle midye, ay renklere bak ne kadar güzel.
Bu canlı ya.
Ay ilk defa dokunuyorum.
Şimdi canlı ya ama.
Kokusuna bakayım mı, kokusuna?
Ben de dokunuyor öyle denizde. Ama bunlar herhalde şey, bunlar açılabilir ince olduğu için bunlar serbest yani.
Al bakayım. Deniz kokuyor ya. Böyle deniz.
Dur bakayım. Evet, dur açıyorum ben.
Açıyoruz arkadaşlar hadi.
Evet, nereden açacağız?
Çok heyecanlı.
Bilmiyorum açıyorum.
Kedimiz miyavlıyor, onu çıkar.
Aha, açıyorum. Açıyorum şurada ağzı.
Odada kilitli kaldı galiba.
Açayım mı?
Açalım.
Açayım mı Egemen?
Dur dur dur, bekle bekle bekle, şöyle gösterelim.
Egemen açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim Allah.
Dikkat et elini kesme, oraya bak.
Ey!
Ay Bücür korkuttun beni.
Tamam. Tamam.
Murat inciye zarar verme.
Ya bu niye?
Bıçağın yarısını istiridyeye soktun.
Açılmıyor ya.
Şöyle yapacaksın.
Tamam tamam.
Şöyle çevir, şöyle çevir, şöyle.
Aç Elif.
Elif hayır, Elif elini değmesin. Aa, istiridye kırıldı, paramparça oldu.
Dur, tamam çıkar şimdi.
Dur şu suyu çekelim şuradan.
Elimizle açalım.
İçinden inciyi çıkaralım hadi.
Dur dur, inci gördüm. İnci gördüm, dur.
Heyecanlı.
Aa inci çıktı.
Aa, inci.
Aa inci çıktı. Gerçek inci. İçinde canlı ama ya, onu öldürelim ya.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar, inci buradan çıktı.
Evet. Bakayım ama.
İçi yumuşacık, baksana.
Ana gerçek. Bunu da yiyorlar zaten.
Aa, şurada sedef. Murat sedef sedef.
Hani nerede?
Bak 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 şu. İçi sedef bak.
Bakayım ama.
Görüyor musun içini? İçi sedef sedef. Hani sedef kaplama şeyler oluyor ya.
Ha şura.
Evet, orası sedef.
Ana şu yeniyor sen değil mi Zehra? Egemen şu anda yeniyor şu.
Yok ya, bu midye değil, bu istiridye, bu başka.
İşte istiridye de yeniyor.
Midye ile istiridye farklı ya.
Gerçek yeniyor işte bunu. Aynı yeniyor diyorum, gelmesin iddiaya.
Elif göster anneciğim inciyi arkadaşlara.
Evet hadi yerleştirelim, getir bunu içine.
Ben de bakayım dur.
Hangisi çıkmış hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım hangisi çıkmış. Hangisi ikinci
Bunu nasıl açıyoruz?
Dur şurada.
sıradaki çıktı arkadaşlar. İkinci sıradaki.
Bunu nasıl açıyoruz arkadaşlar?
Şu çıktı arkadaşlar içinden.
Levo sevmek Levo.
Ha.
Ver bakayım.
Bu kırılıyor mu?
Love çıkmış. Aa evet. Love olan mı çıktı? Evet love, bakalım hemen şöyle yan yana getirelim.
Elif getir.
Arkadaşlar ikinci sıradaki mi çıkmış?
Birinci çıkmış.
Yok. Birinci en baştaki health yazıyor. Health. Mutluluk, sevgi. Allah Allah. People make wish.
Öldürdüm.
Öldürdü.
Ay gerçek inci çıktı içinden arkadaşlar. Gerçek inci.
Ver.
Dur avucuma şöyle koyayım gösterelim arkadaşlar.
Öldürdüm.
Böyle bir inci çıktı.
Ben bunu odama koyacağım.
Hadi bunu kolyemize koyuyoruz şimdi arkadaşlar.
Bunu koyamadım. Böyle şurayı açamadım. Bir açar mısın ya?
Sen bana ver, önce kolyeyi açalım
Ben
Ben şuna
arkadaşlar.
burayı odama
bakayım ha.
Kolye ucu da bu şekil.
koyacağım.
Wow, gerçek inci sahibi.
Önce
Baksana Elif şu anda. Şu anda gerçek bulunmayan bir inciden Elif.
Ben böylece odama koyacağım.
bunu nasıl açtım ben. Bak Murat gerek yok ki açıp şey yapmamız.
Açtın mı?
Açtım ama şu zinciri çıkarmamız gerekiyor.
Zinciri çıkartmamız lazım işte. Onu ben yapamadım.
Allah, düğüm atmışlar buraya.
Evet.
Bunu bir açıp gelelim.
Arkadaşlar bu normal yenir. Pişti mi yeniyor.
Yenmez ya.
Aç midye yeniyor.
Aşk olsun Murat.
Gerçekten yeniyor bunun içine.
Midye değil bu, istiridye.
Dur dur öyle benim yiyordu kameralara karşı iğrençsin Elif. Ha gerçek inci çıktı.
Bunu nasıl açacağız arkadaşlar? Düğüm atmışlar ya.
Gerçekten inci çıktı ya içinden, ben şok.
Ben bunu odama koyacağım.
Yalnız bu kolye sahte. Biz gümüş alalım. Annem!
Ben şok vallahi.
Annem! Sen mi geldin? Gel. Gel. Gel seni arkadaşlara göstereyim.
Şunu versene, şunu versene, yiyecek mi? Dursana.
Hayır.
Getirsene bir tane ver.
Hayır. Kediye vermem onu.
Ver ver. Ver bir tane, dur dur. Dur dur dur. Getir.
Gel Bücür.
Al şu şu şu.
Al Bücür'ü de getirdik arkadaşlar.
Babucu yiyor.
Hayır yedirme, hastalanır Murat.
Dur de yesin yesin.
Elif yedirme anneciğim Elif.
Al bücür al.
Bücür al anneciğim Elif. Bücür. Meraklı bücürümüz de geldi. Al anneciğim.
Şunu açamadım ver de ben açayım ya.
Ver ver ver. Açtım açtım, iyice dolaştıracaksın. Ver. Hadi siz arkadaşlarla muhabbet ederken ben açacağım.
Arkadaşlar çok değişik bir şey.
İçini göstersene içini.
Baksana içi şöyle iç çıktı içinden.
Yok yok yok, şu parlak yerini göstersene, aynı balık gibi.
Evet şurası şey.
Evet.
Bu yenir mi?
Ona sedef deniyor arkadaşlar. Bu istiridyenin içindeki parlak yere.
Midyeyi nasıl yiyoruz? Bu da yeniyor. Zehra yani ben biliyorum ya.
Yenmiyor diye ben araştıracağım.
Arkadaşlar yeniyor mu yenmiyor mu? İstiridye lütfen yazın.
İstiridye.
İstiridye yeniyor mu yenmiyor mu?
İstiridye.
İstiridye.
<laughs> Elif Sinem de Hindistan cevizine ne diyordu?
Ceviz.
Elif
Cidden cevizi.
<laughs>
Ronaldo'ya ne diyordu?
Benim bal kızım ya. Ya arkadaşlar dur. Dur Elif'e bir şey
Ronaldo.
Ronaldo.
soracağım. Bugün acayip yollarda araba vardı. Ondan sonra AVM'ler doluydu.
Bir de ekemeni kötü diyorlar.
Ekonomi diye.
Kemeni kötü diyorlar, evet.
Ekonomi kötü diyorlar.
Ekemeni kötü anneciğim.
Ekonomi kötü değil. İşte çok güzel. Her taraf araba dolu, AVM'ler dolu, alışverişler dolu.
Ya olanlarınki var işte, olmayanlarınki yok.
Allah herkese versin gönlüne göre.
Amin, amin. Şu an izleyen çocuklarımızın ne dileği varsa Rabbim, Allah Rabbim her şeyin en güzelini versin.
Ha, hepsine versin. Amin. Ama arkadaşlar çok sevindim. Gerçekten böyle bir inci çıkardım. Benim için şu 35 yıllık hayatımda böyle bir deneyim
Ya ben benim.
Bir de diyor ki Murat amcanız onu ne yapacaksınız?
yaşadım. Güzel bir şey. Hey, ben de öyle diyordum.
Almayın. Elif de dedi ki,
Elif Sinem aldırdı çak kızım. Bu Elif Sinem fikirleri. Elif Sinem ne zaman fikir yapıyor?
Elif Sinem de dedi ki baba merak ediyorum. Videosunu çekelim, arkadaşlar da merak ediyordu.
Ya bu ne diyor miyav
Annem ne
Deniz
miyav.
diyorsun sen?
suyuyla yıkıyorum.
Bücür beni istiyor arkadaşlar ama ben kolye o kadar dolaşmış ki onu açmaya çalışıyorum şu an.
Allah Allah. Demek ki bunlar için ne yapıyorlar? Bu inciyi ne yapıyorlar? Ben merak ettim. Bunu internetten araştıracağım.
İnci işte bir sürü çıkıyor internette videolar var ki bir sürü çıkıyor.
Yani bu inciyi neden içinde besliyor? Bu daha büyüklerinden daha değerlileri çıkıyor arkadaşlar.
Böyle rengarenk mor çıkıyor falan.
Evet rengarenk evet.
Evet arkadaşlar kolyeyi
Getir ver.
Ben aç.
açtım. Dur ben arkadaşlar açarak göstereceğim.
Evet içine koyalım hadi.
Şöyle tutuyorum. Şöyle dur, şöyle açılıyor.
Koy Elif şimdi içine.
Dur netleştirelim arkadaşlar.
Ama nasıl biliyorlar da içine oraya sığdığını Elif Zehra?
Koy anneciğim içine. Annem bu tarafa.
Dur.
İnci kaçtı.
İnci kaçma dur.
Şu tarafa. Bu tarafa.
Ha ben tutacağım.
Diğer tarafa.
Dur. Dur ben koyayım.
Arkadaşlar şurası bak şurası.
Tamam Elif Sinem koyacağım.
Ver.
Şu tarafa anneciğim bak bura çukur
Ben anladım.
Ben tutacağım.
olan yer. Ben şu an netleştirdim, arkadaşlar seyrediyor. Buyurun.
Arkadaşlar bu video tutarsa var ya dev gibi inci alacağım bu sefer.
Çek elini.
Onun içinden çıkacak.
Dur be.
Şöyle alayım Elif Sinem şöyle kocaman.
Aa, tam sığdı içine.
Nasıl biliyorlar bunlar tam sığmasını Zehra?
Baksana içine tam oldu arkadaşlar.
Hı.
Görüyor musunuz kolyemizi?
Koy anne.
Getir ben onu takayım ver kızım ben takayım.
Dur bir takayım.
Ver onu ben takayım.
Genius.
Şunu taktım ikisi de tutar zaten. Sen bana ver ben takayım.
Getir ver. Ben burada arkadaşlara gösteriyorum ya o yüzden.
Ya ben takacağım. Bunu da biz yapalım ya. Her işi sen yapıyorsun.
Hep arkadaş.
Her işi ben yapmayayım. Aa, Bücür yanıma çıktı. Gel Bücür.
Ha, Elif Sinem'in kolyeyi takıyorum gel Elif.
Evet kolyemizi Elif'e takalım.
Evet. Bu video çok izlenirse daha büyüğünü alalım mı bunun? Daha büyüğünü.
Ya diğerlerini de alalım mı?
Ama bunun daha büyüğünü alalım. Onu almayalım diyor.
Daha büyüğü yok ki, bu böyle satılıyor.
Var var daha büyükleri var. Bir de
Ana bu leveymiş bak arkasında.
Şeyden mi, balıkçıdan mı alacağız böyle büyük balıkçı mı?
evet balıkçıdan en büyüğünü alalım şöyle kocaman kocaman.
Elif göster kolyeni anneciğim.
Evet.
Hii, annem çok yakıştı.
Vay çok güzel.
Göster anneciğim, çok yakıştı arkadaşlar bakın.
Evet.
Arkadaşlar bakın Love de yazıyor zaten burada.
Bakayım abi ne yazıyormuş?
Şey yapabilirsiniz. Annenize hediye de böyle annenize hediye alabilirsiniz arkadaşlar.
Love.
Bunu nereden aldık diye soranlar varsa Kitabus'tan aldık.
Kitabız.
Kitabus'ta hediyelik eşyalar da vardı.
Zaten başka bir yerde bulamazsınız arkadaşlar kesinlikle.
Elif bunu aslında dediğim gibi merak ederek aldık ama şahane bir şey çıktı içinden.
Evet.
Şöyle gösterelim. Kutusu şu şekil.
Böyle adım adı sana hiç Türkçe yazı bir şey yok.
Ya ben var ya şunu böyle sulu mulu sanmıyordum ya.
Ben de böyle ben bunu var ya bildiğimiz şey konserve teneke bir şey sanıyordum arkadaşlar.
Gerçek cenisi. Evet. Ya harika yapmışlar gerçekten. Çok da güzel.
Sevgi incisi yazıyor.
Kutuyla bunu koyacağım.
Elif onu saklıyor. Elif için kıymetli.
Onu yıka bir tane güzelce suda ben.
Diğerlerini de alalım mı Elif? Bir tane de bana alalım ya. Ben de istiyorum.
Tamam bir tane de sana alalım. Onu da açalım.
Elif.
Onun içinden çıkacak. Ama ben arkadaşlar bu izlenirse size söz veriyorum. Bu tabak büyüklüğünde alacağım. İçinden kaç tane çıkacak hep beraber bakalım. Hep beraber bakalım.
Anla.
Hatta ne yapalım?
Onları da.
O incilerden çok çıkarsa bir tanesini biz alalım.
Ha. Aha.
Gerisini izleyicilere dağıtacağız.
Ha, gel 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 gel. O incilerden çok çıkarsa bak bak bak.
Hı.
Şuna bak. Koluna dizelim böyle şey yap takla.
Ya ben bu taşları seviyorum ama doğal taş bunlar.
Hep doğal taş.
Akik arkadaşlar bunlar doğal taş, bana enerji veriyor.
Hakik değil ki, şurada bütün taş çeşitleri var.
Bak yok bunlar renkli akik bunlar.
Bunların hepsi.
Renkli. Şu yılan gözü, şu işte akik, değişik işte.
Yılan gözü. <laughs>
Ya böyle değişik diyorlar ama ben seviyorum doğal taşlar, enerji veriyor.
Orada her taş var ya. Elif Sinem saysın.
Evet şu şey ay taşı, ay taşı, şu yeşim taşı, şu.
Şu ay taşı, bu yeşim taşı. Şunları göster.
Şunları göstereyim bak.
Doğal taş.
Bak kızımın, oğlumun isimleri yazıyor arkadaşlar böyle bak.
Dur şöyle göstereyim, dur netleştirdim.
Evet kızımın, oğlumun hepsinin ismi yazıyor.
Bak bak Zehra'nın Z'si, Murat Egemen'in M'si, Murat'ın M'si, Elif Sinem'in E'si.
Elif'in. Evet.
Hepsi var. Şunu göster. Bak şu çok güzel. Şunu getir getir yaklaştır.
Bunlar da rengarenk.
Şunlar arkadaşlar bakın bu bütün taşlardan var burada.
Hepsi de orijinal arkadaşlar bunlar.
Şöyle özel yaptırdı. Bunlar böyle kolunda geziyor.
Enerji veriyor arkadaşlar. Ben enerjiyi bunlardan alıyorum.
Elif, anneciğim.
Efendim?
Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like. Hoşçakal.
Hoşça kalın.
Anne bunu nasıl kapatacağım ben?
hoşçakalın. O kapanmaz konserve öyle. Arkadaşlar bu inci kadar güzel, parlak, böyle mükemmel bir hayatınız olsun. Hoşçakalın.
Kalın.